Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir yedi saniyelik challenge videosuyla karşınızdayım. Etrafımdaki herkesi delirttim, çıldırttım, ağlattım. Videoma gitmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi gidelim bakalım bugün neler yaşadık. Ceren, şu mankeni öp gel yedi saniye içinde.
Niye ilk ben ya?
Evet sen. Hadi bir, iki, şuradan.
Mankenin içeri, içeri nasıl gireceğim?
üç, dört, beş, altı, yedi. <laughs> Ezgi. Şuradan yedi saniye içinde bir tane tester parfümü bul, sık gel.
Yalçın dur.
Haydi koş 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 koş. <laughs>
Çekim yapmak yasak mağaza içerisinde.
Dışarısından çekil. Bana bak, Ceren diyor ki ama ona kolay verdin diyor.
Erkek parfümü kokuyorum şu an Yalçın.
Kolay ya, yalan mı?
Erkek kokusu şimdi kızlar peşime takılabilir.
Mağazamızda çekim yapmak yasaktır.
Erkek, evet ya.
Mağazanızın reklamını yaptık. Bana para ödemek zorundasınız.
Sakin ol, sakin ol. Sen şu an erkek kokulusun. Erkek ezgizem.
Fenomen olmak çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buraya, fenomen olmak zor.
İşte böyle davranıyorlar. İşte çekim yapmak yasak diye.
Böyle davranıyorlar. Dövecekler sanki bizi, öldürecekler mikrop.
Evet.
Bu arada neyse. Reklam olmuyor.
Seçeyim şöyle. Mavi.
Yapma.
Victoria's Secret mankenin göğsünü elle gel.
Hadi bak.
Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şş. Bana bak, bundan sonra yedi saniye içinde yapamayan ceza alır, tamam mı?
Bir saniye giremem mavi.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam. Nazlı yedi saniye içinde elini suya sok, sonra o ıslak eline maviye tokat at. bir, iki, üç, dört, beş.
Sen de git, sen de git. O da gitsin.
Oğlum niye gerçekten vurdun?
İyi vurmadım ama. Ha?
Gerçekten vurdu yana. Ay.
Tamam mavi. yedi saniye içinde Ceren elindeki kahveye ağzını sür. bir, iki, üç, dört.
Yaptım vallahi.
Ben yeni kahve almıştım.
Ama sadece şuraya sürdüm bak, buraya sürmedim.
<laughs> Bir dakika, bir şey diyeceğim ama sadece şurasına dokun.
Benim ne suçum vardı? Benim cezam mıydı bu ya?
Mavi git kahve al o zaman kıza.
Tamam da yok, ben tokadı yedim ama benim cezam değildi.
Doğru söylüyor. Ver onu sana yine alsınlar.
Yavrum ben buraya dokundum sadece, oraya dokunmadım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Şu kapağı, bir tane kapak al da kapağı değsem ya. Şu dudaklarla içilmez.
Ezgi. yedi saniye içinde Ceren'i kucağına al. bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Ama böyle kucaklayıp götürmen lazımdı ya.
Ama öyle demedin. Kucağına al dedin. Kucağına al götür demedin.
Oha al dedi ya.
Tamam, bir dahakine net söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim Acun Bey. Peki niye hep ben?
Acun yayında mıyız?
Yani onlar cezasını yapıyor tamam ama niye bana oynanıyor yani?
Tamam bir daha. Tamam bir daha.
Ben bunu anlamıyorum ve seni linç edilmeni istiyorum.
Amerika oyunları bunlar.
Şaka yaptım arkadaşlar, like atın.
<laughs> Evet, yedi saniye challenge için kime dönsem acaba şu an? Gene Ceren'e patladı. Ceren yedi saniye içinde salatayı ya da ya bitir ya da ceza vereceğim sana.
Bir şey diyeceğim, bitiremem ki. Kırmızı rujum var. Kırmızı bir rujunuz varsa salata yemek gerçekten çok zor.
Ben anlamam. bir, iki, üç, dört, beş,
Bir şey diyeceğim, yapamam ki. Ya bunu hep nasıl bitirebilirim?
altı, altı nokta doksan, yedi.
Cezamı istiyorum.
Ceza yiyorsun şu an.
Ceren'e ceza olarak köpek maması yemeği veriyorum.
Seversin.
Her gece köpek maması yemeden uyumaz.
Düşmanlarımın mamasını yemeyi çok severim.
Tamam hadi bakalım. Çık amca, aklını aldırtma şimdi bak. Ne oldu rengin çok. Nazlı. yedi saniye içinde gelen arabayı durdur, önünde selfie çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aferin sana. Göster bana selfie'yi.
Kaçıyor. Kaçarken.
Ezgi sana ne yapsak ya?
Ya dur şimdi donuyorum sonra.
Ay ben de donuyorum.
Annem bana bir toka almış. Komik oldum bak komik oldum.
Telif yiyeceğiz.
Ben söylüyorum bunu, olmaz.
O sesten yiyebiliriz.
Dilara neredesin? Mavican.
Ona gerek yok. Kamera onu çekmez.
Sen orada rahat rahat git.
Ne oldu?
Tamam.
<laughs>
Tamamdır.
Aa, kamerama bir şeyler oldu.
Annem bana bir toka almış.
beş milyon. Aha, beş milyon lazım.
Neden şu an şarjı bitirirsin?
Arkası da var ama.
Komik oldum.
Birisini takip ediyor şu an beni.
Benim de etsin.
Evet. yedi saniye challenge'ında kimi bulayım şimdi? Ezgizem. yedi saniye içinde kafandan aşağı vişne suyu dökmezsen cezam var.
Ceza yiyeyim.
Ceza mı? Bak yerdeki köpek mamasını yersin. Şu.
Ya hayır.
Hadi seç hadi. Hadi başlıyorum.
Ne?
Döküyor musun? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kapıyı açın. Ya Yalçın azıcık döksen olur mu?
<laughs> Aferin bebeğim benim. İstersen duş al onunla. He? Biraz daha dök.
Peçete gidiyor. Yalçın peçete getir.
Peçete getir, boynuma geliyor.
Ay yer. Oo, parmağımın üstüne.
Yapma, iyice mi ya ne yapıyorsun?
Tamam öyle yap. Öyle yap işte. Ver biraz daha töküm.
Hayır, hayır.
Ceren'e baksan olayla hiçbir alakası yok. Tamamıyla köpekle oynuyor.
Bana kimse peçete verdi mi bari?
Peçete vermeyecek misiniz bu kıza?
Tuvalette vardı tuvalet kağıdı. Ya Yalçın ya saçlarımı maşa yaptık. Hayır. Hayır ya.
<laughs> Ağzını yerim bebeğim.
Dondum. Yapma bebeğim bak.
Dur bir dakika, şu içeride kime ne yaptırabiliyorum ona bakayım.
Bir dakika. Şu peçeteyle buraya götürelim. Yapış yapış içeriye taşıyorsun.
Tamam yap. Şu köpek mamasını biraz Ceren'in önüne dökün de yesin.
Abi Ceren ne oynayacak falan.
Kendi eline dök Yalçın abi.
He?
<laughs> Çok sinirlendim şu an.
Var mı köpek maması? Evet. He? Getirsene, Ceren, Ceren'in cezası var.
Cezam yani. Düşmanlarımın mamasını yemeyi seviyorum.
Düşmanlar.
Beni sevmeyenlerin mamasını yemeyi seviyorum.
Oo. Oo, şey mi? Düşmanlarla yarışırız. Para çok, para çok. Bir şey söyleyeceğim. Az önce sen laf mı soktun?
Evet, bütün balkonu sildim.
Neyi seviyorum dedim, bir daha söyle.
Benimle uğraşmayı seven düşmanlarımın mamasını yemeyi seviyorum.
Evet.
Yemeği mi demek istiyor? Yemeği.
Ezgi o ehe yapıyorsun ya, bir onu yap.
Wow.
<laughs> Evet, onu Ceren'in önüne koysana, Ceren yiyecek onu.
Hayır. Ya bir şey söyleyeceğim. Hiç tutmuyor kafam.
Ver hadi cezam yani.
Neden sürüyorsun?
Hı.
Bak sırf bu video için katlanıyorum. Bir kere yedim kusacaktım.
Şaka yapıyorsun.
Bak bir kere yedim kus...
Bir dakika dur. Bir, bir önünü çevir, bir göreyim ben onu ya.
Bir tane. Öf leş gibi kokuyor ya.
Getir bir getir.
Yok iki tane.
Leş gibi kokuyor.
İki tane ye. İki
Hayır
İki tane ye.
tane.
ya iki tane nasıl yiyeyim? Kusarım bak.
Bir tane mi yiyeceksin?
Kusarsam ne olacak?
Kızım sen manyak mısın? Bir tane bir tane o olmaz ki.
Bir tane ye olmaz ya.
Şöyle avuçlayıp leble.
Bir tane de ona ver.
Neyin avucu ya?
Birlikte yesenize.
Avuçlayıp leblebi gibi ye, atacaksın ağzına ya.
Tamam ver. Tamam o da yiyecek.
Öf midem bulandı bir de koklattım.
Yiyeceksin.
Dur köpek kokladı onu.
Hadi at ağzına.
Ya neler yaptırıyorsun?
<laughs>
Leblebi gibi aptallar gördünüz mü? Sanki umurunda değil. Yalçın bir tane de sen ye. Bu herkesi kullandım bu videoda. Bir tane de sen yiyeceksin.
Artık bir, bir ay boyunca ben bir şey yiyebileceğimi düşünmüyorum.
Kilo verirsin işte kız. Yalçın bir tane de sen yiyorsun şimdi.
Niye ben ne yaptırdınız da yapmadım ceza yedim?
Hepimiz senin videonda oynuyorlar.
Hayır, ne yaptın da yapmadım ceza?
Telif atıyoruz Yalçın yemezse videoya. Telif atıyoruz. Ver şu kamerayı.
Hayır.
Yiyeceksin.
Ne yaptın da ben yapmadım ceza veriyorsun? Bir şey yaptır yapım. Yapmaz.
Bir şey yapma, onu ye.
Hayır mama ye, yesin lütfen.
Mama ye.
Ceza ver.
Sen bunları nasıl yiyorsun? Şu anda acımaya başladım ben bu hayvanlara.
Ay onu yerim. Nasıl yiyor bunu ya?
O yiyor mu?
Ezgi saçlarını yıkamaya gitti. Gideyim şunu kafasından aşağı dökeyim.
Hmm.
Bebeğim ne yapıyorsun?
Hayır ya. Ya Yalçın sıçacağım ağzına ha.
Geldi.
Ya geri zekalı.
<laughs> Nasıl konuşuyorsun lan?
Bak ayaklarım ıslandı ya.
Vallahi var ya şuradan tekmeyi şöyle koydum. Ah! Dur. <laughs>
Çık.
Ah! Kapım bana çarptı lan. Evet, yedi saniyelik challenge'ıma devam ediyoruz. Aranızdan şanslı kişiyi şu an seçiyorum. Ezgi mi, Ceren mi?
Ya hayır ya. İstemiyorum artık.
<laughs>
Ben mama yedim. İstemem.
Aryan, yedi saniye içinde suyu kafadan aşağı dök. Yoksa köpek maması yersin, ceza. bir, iki, üç.
Bir saniye.
<laughs> Bravo Aryan. Alkış Aryan'ı. Tommy, ağzını burnunu yerim Tommy senin. Evet, yedi saniye challenge'ımıza devam ediyoruz. Ezgi'yi mi seçeyim?
Köpek maması yemek istemiyorum ben artık.
Dur bir sakin.
Yalçın artık ben yapmıyorum.
Niye?
Kedi maması mı yiyeceğim bu sefer yani?
Yeter ya.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Challenge'ı yapmayalım mı yani?
Ama bir kere de biz sana yapalım. Tamam senin videon.
Hadi bebeğim sen öne
Ha biz yapalım.
Hayır biz
Olur.
çıktığın için sana, seni
yapalım sana.
Biz yapalım.
seçiyorum.
Tamam.
Ya bana zaten beni seçtin. Bu sefer sana yapıyoruz Yalçın. Kabul etmiyorum ya.
Biz
Yo, hep beraber yapıyoruz.
Tamam hep beraber yapıyoruz.
sana yapalım. Hayır.
Tamam, hep beraber yapıyoruz.
Tamam hep beraber yapıyoruz.
Tamam, ne söylüyorsanız hep beraber yapıyoruz.
Hayır ya, ben niye yapmak zorundayım ki?
Ya gel hadi oyun bozma, hep beraber. Ne
Ya
Ne yapacağız
istiyorsun?
ne yaptım?
söyle.
Manken öptüm ya. Köpek maması yedim.
Tamam.
Yeter ya.
Bak dolapta gördüm.
Tamam.
Krem şanti yapıyoruz.
Krem şanti neden
Ya.
Evet.
dolapta var? O krem şanti neden dolapta?
He?
Pasta yapmıştım en son. Pasta videom var da.
Evet, Ceren'in video
Onu senin ağzına boğacağız mı?
Ceren'in videosundan biliyorsunuz pasta yapmıştı ama yiyememişti.
Attım çöpe.
Ne yapacağız şimdi krem şantiyi?
He?
Ne yapacağız?
Krem şanti var ya, TikTok'ta yapıyoruz.
Ne o?
Döküyoruz elimize.
Hayır ya. Ne yapacağız?
Evet.
Ee sonra?
Dur. Elimize döküyoruz, vuruyoruz.
Ya.
Havada.
Hayır ya. Vallahi yerleri yeni sildim.
Bence bu eğlenceli. Ben bunu yaparım.
Hayır ya bak ben yerleri ben neden hep ceza çekmek zorundayım?
Tamam hadi gel. Hadi gel, hadi gel.
Yerleri yeni sildim.
Gel gel, ışığa gel, ışığa.
Ya yerleri yeni sildim Yalçın abi ya yapma.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Onu silersiniz ki ama bana ne?
Vallahi sıkarım, geliyor musun, gelmiyor musun?
Hayır ama ya.
Tamam bağırma ya bağırma. Tam Yalçın temizliyor dökülenleri.
Vallahi sıkarım bak.
Tamam hadi ben yapıyorum ilk. Ver.
Tamam o temizlerseniz olur, ben temizlemeyeceğim
Ben bunu seviyorum.
Bir dakika, ben ben yapacağım.
söyleyeyim.
Yemin ederim var ya gider.
Yine yüzüme gelecek, yüzüme yeni krem sürdüm. Bıktım ya.
Yıkarsın. <laughs>
Vallahi bıktım.
Vallahi gider çadırın üstüne sıkarım bak krem şanti.
F B I open the door, sessiz olun diyor.
Tamam hadi ilk ben.
İlk sen mi?
<laughs> Yapmıyor tamam hadi ilk ben diyor.
Hayır dışına dışına dışına.
Ama önce herkes...
Dışına mı?
Hayır, içeride çat yapıyorsun.
Böyle böyle.
Bebeğim, içeride çat yapıyorsun.
Tamam ilk ben yapıyorum. İçeriden de buraya koyuyorsun böyle.
Zehirlenmeyeyim, elime krem sürdüm.
Önce ben yapıyorum.
Bir.
Ha tamam tamam.
Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş.
Oraya değil.
Ne olmuştu?
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Eşofmanla da basma basma.
Aa! Bir şey söyleyeyim, havlun yok evde.
Çekil basma.
Saçma bak.
<laughs> Var ya çok komik oldu.
Yeni yıkandım ya.
Hadi yap.
Tamam onu da bir şeyle
Hadi gel
Dur.
sileriz, mendille falan.
Yalçın'a yapacağız. Gel.
Bak şimdi evine nasıl böyle vuruyorum.
Hadi gel.
Bak yapma. O duvarlara gelmesin Yalçın.
Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş.
Dur, duvar yapma. Duvar yapma. Altı. Ay.
Oha!
Nasıl yakaladın ama?
Oha yaptı artık. Ya yedi bir de sümüklü. Basma.
Havada yakalandım. Gördün mü? Nasıl attım kendimi?
Çok az kaldı. Al.
Bak kolum kızardı benim.
Bana da. Ters tutacağım, ters tutacağım. Yok alnıma döktünüz ya. Tamam bitti bitti.
Ama şu an bana olan oldu yine. Her zamanki gibi.
Ya sen bana bu şekil ne ya senin? He?
Siz sileceksiniz yerleri. Ben karışmıyorum.
Tamam git şeyini getir sileceğim ya. Lanet gelsin ya.
Üstüme döküldü ya. Üstüme döküldü. Ne yapıyorsun Yalçın?
Ve alacaktım işte dilimde.
Evet burnuna bak. Kameraya dön.
Nerelerde var? Sürpriz.
Of ya. Saçımda var mı?
Abi işi bilmeyen adamlarla oynadım mı böyle oluyor işte, anladın mı? Böyle yete yeteneksizsin ama düşürdün.
Ne bilmiyorum bak yakaladım havada.
Benden hiç düştü mü? Düşmedi. Kesinlikle düşmez.
Yaka düşürmezdim de basmayayım diye oraya konuşamadım.
Yine bana kaldı galiba.
Peçete getirmedim mi? Peçete getir önce.
Peçete değil ki, ben şimdi onları ev hanımlığıma sileceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Oo şey mi bu? Hamarat Ceren Yaldız mı?
Bak yine bana kaldı, ben demiştim. Hep bana böyle evleri
Yavrum getir ben silerim.
Ver bana ver.
temizletiyorlar.
Getir ben silerim diyorum ya.
Ben hep eziyet çekiyorum.
Getir ben silerim diyorum.
Ben ben bıktım.
Kül kedisi Ezgizem'i çek, Ezgizem'i çek.
Sabah da evi
Bitti artık benim.
Bebeğim önce önce alnındaki krem şantiyi ben böyle bir dil hamlesiyle alayım.
Hiç komik değilsin. Bitti padişahlığım buraya kadar. Çek, çek bunları.
krem şanti dök
Çek ayağını.
Oh!
yalı oldu. Ay.
Sakat ayağıma vurdu.
Ama sakat ayağının burnumun önünde ne işi var Yalçın? Bak dur. Gir tamam mı? Burnumun içine gir.
İşte ne oldu arkadaşlar, bir bakın buraya Acun Bey. Ee, bal dök yalı oldu. Bizdeki bal olmadı.
Evin değil mi?
Krem şanti dök yalı oldu. Çünkü evleri çok güzel temizlemiş.
Ayağınızı, kayağınızı öpeyim majesteleri.
Evet, evine şu an bal dök yala şey, şeyi yaptık, doğru.
Krem şanti dök. Bunu da atıyorum çünkü diyetteyim.
Hayır ya, yapıyorlar yine.
Sadece sorduk.
Kışkırtma öbür videonun da.
Sorduk ya.
Geldi mi? Tamam ver, biz sileceğiz dedik ver. Hii, sırılsıklam. İnsan onu sıkar.
<laughs> Sıktım zaten.
Sırılsıklam aşık. Oğlum sen şaka mı? Bak.
Sıktım.
Buradan duyuruyorum kanalımdan. Evlenilecek bir kız kesinlikle değil. Bu sıkıntı, anladın mı? Yani. Abi sırılsıklam şuraya gelen bir kız.
Ya bu yağlı.
Ay, dur ayağımı yıka. Dur. Şöyle. Şöyle ayağını yıkayabilirsin orada.
Hayır ya.
İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Sırası. E peki burası böyle mi kuruyacak? Kendi kendine mi?
Evet.
Ciddi misin?
Ne olabilir ki?
Oğlum sen şaka mısın? Bari bunu sabah yapaydın da güneşe güneşten kurusaydı.
Hayır, şimdi camı açarız.
Şey mi? Kül kedisi mod online mı?
Utanma sen değil mi? Şu halimize bak. Seni, seni eğlendirerek.
Ne oldu yedi saniye challenge yaptıysak?
yedi saniye challenge değil bu, eziyet challenge.
Yalçın saçıma geldi. Eziyet canım.
Eziyet. <laughs>
Cehennem challenge.
Nerene geldi bir tanem?
Saçımı yıkadım sıvı sabunla.
Ay saçını yerim bebeğim.
Neden biliyor musun? Ceren'in havlusu yok evde çünkü.
Kadın kesinlikle evi nasıl tutmuş biliyor musun? Kendine özgü. Misafir falan beklemiyor. Ne bir havlu var.
Sevmiyorum.
Yazıklar olsun lan. Bizim evde var ya.
Siz hariç, siz çünkü misafir değilsiniz. Artık o oda sizin.
Öyle desene oğlum.
<laughs> Öyle değil mi?
Bak görüyor musun? Benim arabada görüyor musun? Bak nasıl biliyor bu işleri. Bak evlenme sebebim bu işte benim, anladın mı?
Ay tişörtümle...
<laughs>
Ay ilk defa gördüm.
Ay inanamıyorum.
Bir şey diyeceğim, o tişörtü ben çok para vermiştim.
Ne diyorsun ya?
yüz bin dolar.
yüz bin dolar mı? Ay fakir. Sen nereden yüz bin dolar vereceksin?